GameOlay'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Recep ben. Bugün Kingdom Come Deliverance iki oynayacağız. Deliverance iki oynayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Yeni oyun diyelim ve başlayalım. on beşinci yüzyılın başında Bohemya Krallığı savaşta yıkıldı. Kral dördüncü Wenceslas, isyancı soylular ve kardeşi Macaristan Kralı Sigismund tarafından esir alındı. Okuyamadım ama neyse. Sadece bir avuç sadık destekçi meşru kralın yanında kaldı. Evet. Henry'miz. Henry abimiz. Sukdol. Şey bin dört yüz elli üç değil, bin dört yüz üç ne bin dört yüz elli üç lan? Durmayın. Don't stop. Evet. Savaştayız. Böyle devam. Cesaretlerini yitiriyorlar. Haydi bakalım, haydi bakalım. Fuck. More arrows. Damn it.
What are you doing here? Go and take cover in the keep.
Hadi lan siz de sipere gidin, bir şey yapın.
Can't hold out against this onslaught much longer. Go and take cover with the others.
Look out. Oho geliyor, oklar geliyor. Vay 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 vay. Henry mi lan bu? Birincisini oynadım da bitiremedim arkadaşlar ya. Vallahi ortasına kadar gelebildim böyle. Bitiremedim. <clears throat> Bu reisi ilk oyundan hatırlıyorum.
Godwin!
Godwin. Ha aynen Godwin.
Where's your weapon? To the battlements! Move!
Move.
Father!
Oh Henry Reis.
Will he come to anoint us before we die?
We'll get anointed after the battle, Sir Hans. With booze.
Lord Capon. Mancılık.
Get ready!
Hazır olun, geliyor. Oyun güzel başladı arkadaşlar. Bayağı iyi. Vay vay mancınığa bak be. Geliyor. Take cover. Kapı niye açılıyor lan? Aa, bozdular mı onu? Mekaniği bozmuşlar.
A rude awakening, eh?
Kaba bir uyanış ha? Evet. Henry Reis. Bize lazım bu yalnız.
Make it count.
Ha, bizde varmış. Tamam, adama vermiş. Godwin'a verdi. Godwin Reis. Evet, bize veriyor sanırsam artık. İlk oynayış. İlk oyunun üstüne bayağı koymuşlar. Oyun kaydedildi. Son dua. Last Pray. Hı. Geldim reis. Tamam reis, gidiyorum hemen. Hemen. Vuruyorum. Ha, vuramadım lan. Ha, reis doldurdu zaten, tamam. Doldur abi. Vuramadım adamı ya. Ne yapıyorsunuz lan? Hop. Böyle gidersin işte.
Çık git lan. Çık git.
Ne yapıyorsun?
Puh, yuvan yıkılsın.
Sen de git. Var mı daha isteyen? Sen de.
Puh.
Haydi eyvallah. Sen. Sana da geliyorum.
Puh.
Oo, olmadı be.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Oo, geliyor reisler, geliyor beyler. Dikkat edin.
Atma. Sikik.
Oğlum bu ateşli silah mı kullanıyor lan? Ateşli silah var mıydı o yıllarda? Allah Allah. Şunu alacağım. Hop. Aldık. Evet, sizdeyiz. Beyler geliyorlar, geliyorlar. Heh. Nereye gideceğim? Aşağı mı ineceğim? Tamam. Geliyorum. Tamam, hizadayım ben reis. Gel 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 gel. Hop. Oğlum kılıç vurarak mı açacaksınız demiri? Hı? Vuramadım ya. Yakamıyor muyum ben de şunu? Hadi beyler vurun, hadi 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 vurun. Yakın abi. Hop. Haydi. Tamam, gidiyorlar, geri çekiliyorlar. Bu onları durdurmayacak. Bir saniye. Tamam, kayıda baktım da. Devam. Hı. Kılıcını çek ve beni takip et.
Tabii efendim.
Pekala. Olur paşam. Geliyorum. Vay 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 vay. Atmosfere bakın ya. Koş reis koş. Kale elden gidiyor. Kuru şeytan. Buna da kuru şeytan mıymış lan? Tamam, bizde. Evet. Hurra. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Senin ne gel. Yürü. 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 Böyle geberirsin işte. Düş. Vur abi. Bitir. Geber. Var mı daha isteyen? Gel gel. Heh. Siz kimsiniz oğlum lan? Ha? Burası bizim mahalle lan. Burası bizim mahalle.
Burası bizim mahalle.
Adam olun. Burası bizim mahalle.
Hop. Lan bunu doldurmam lazımmış, dur. Dolduruyorum hemen. Oklamak istiyorum çünkü. Gel gel. Vuramadım be. Geliyorum. Hop. Böyle oklarım işte. Ne yapıyorsun lan? Çekil abi, çekil çekil. Ha, vuramadım ya. Neyse. Var mı gelen? Daha isteyen var mı? Var mı lan gelen daha? Aa şu geliyor. Dur dur dur. Gel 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 gel. Hop. Aa vuramadım lan. Kılıca geç. Kılıca geç. Geçemedim kılıca. Bak bana geliyor ya şerefsiz. Lan git. Lan. Heh. Adama bak ya. Reis ne güzel öldürdüm be onu öyle ya. Var mı daha isteyen? Gel gel. Yürü. Yürü. Şunu abi ittir. Haydi güle güle. Ah tırmanırsınız hadi. Tamam. Geçtik. Hala geliyorlar lan. Siper alın beyler, siper alın. İlk oyunun üstüne bayağı koymuşlar arkadaşlar. Atmosfer güzel. Bayağı iyi. Ah Henry Reis ah. Henry Başkan. Sıkarım ha. <laughs> Oğlum ok yiyeceksin lan. Aa yedi vallahi.
Oh, fuck.
Kurva.
Fuck. I've been hit. I don't poke at it.
Öyle mal gibi çıkarsan vururlar seni Henry.
Just calm down.
Just calm down. Ulan Henry, ulan Henry.
Oh, Dentus Fortuna fucking Juvat. Jesus. You were only supposed to deliver a message to Trosky.
Ne mesajı la?
And the most adventure I was expecting was a fuck or two.
Oğlum Henry ilk oyunda zaten yapmadım böyle işleri ya. Aklın fikrin oynaşta. Vay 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 vay. Atmosfere bak ya. Oğlum adamlar giriyor içeriye ya. Flashback olacak kesin. Bir iki hafta öncesine geçeceğiz. Bak görürüz. Kesin öyle olacak. Ve yazı gelecek büyük ihtimalle, evet. Kingdom Come Deliverance'e hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir giriş oldu. Aksiyonlu bir giriş oldu. Kupon da vardı herhalde oyunda. Birkaç hafta önce. Aynen. Aynen öyle. Birkaç hafta önce. Fragmanlardan falan gördüm. Bizim bu kupon var ya. Bizim dengesiz. O da var herhalde. Ha, şu an o, o da var büyük ihtimalle. Evet.
Atmosfere bak ya. Çok iyi. Heh, bu, bu ibne.
Lord Dentes Fortuna Juvat!
Ulan kupon, ulan kupon. Ha, bizim Henry de geldi.
What's that you keep yelling, Sir Hans?
Sir Hans.
Good gracious, Henry, you don't mean to tell me you don't know Latin?
My apologies, Your Grace.
Kupon değil miydi lan bunun adı?
Unfortunately, I was too busy shoveling shit and picking turnips to find time for studying Latin.
We shall have to rectify that. I can't have an ignoramus for a personal bodyguard.
<clears throat>
Anyway, this Audens, Audens, whatever, what does it actually mean?
Audentes Fortuna Juvat. Fortune, fate.
All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Bergow and ride back again. Doesn't take much bravery.
Christ, Henry, don't be such a stick in the mud. Aren't you glad to be finally out of that hellhole where we can finally enjoy some adventure? See a bit of the world, meet new women, and simply have some fun.
Sure, but you promised Sir Hanush that you'd be as good as gold, and I'm personally responsible for your safety. Besides, Trosky's in the middle of nowhere, so I wouldn't expect much excitement there.
God help me, my bodyguard's a monk who can't speak Latin.
Koruman bir rahip.
Sir. Trosky.
Roski. Henry'me bak be. Vay vay. İşte kaleye geldik.
My word. That is fucking impressive.
Fucking impressive.
It makes Pirkstein look like an outhouse. Bergow must be made of money.
Bize verecek herhalde kontrolü. <clears throat> Ve evet, bize verdi.
Well, Henry, looking forward to new adventures?
Evet.
Adventures that will become the stuff of legends?
Ah, of course I am.
Of course I am.
We'll show them what fine fellas have turned up on their doorstep.
You bet we will. We'll hand over our important message and then hop, skip to the nearest tavern.
Tamam, böyle daha iyi oldu.
We'll drink to our success and chase some local wenches, eh?
Ulan aklın fikrini oynaşta lan.
<laughs> But why didn't Uncle Hanush take care of it himself? Unless maybe he's just testing me.
Aye, it does look like that.
Evet öyle.
He'll hand over all the Rattay estates to you one day, so I expect he wants to be sure you won't botch it.
Katılıyorum reis.
Of course. How could I possibly botch it up? There are foreign armies rampaging through Bohemia.
Konu sen olunca yaparsın onu.
The king is in captivity, God knows where, and here we are in the middle of it all, carrying an important document.
Belge taşıyoruz. Ne belgesi?
No, I intend to make the most of this trip one way or another.
Tamam.
So do I. How is that?
Ben de öyle.
Fortuna...
Fortuna.
Audentes Fortuna Juvat!
See now? There's the Henry I know and love.
Ulan Capon, ulan Capon.
Well, enough of the chat.
Ha kupon değilmiş lan, Capon'muş. Aynen.
Trosky's almost within reach.
Sir Hans, how's it looking there in the back?
Hens.
All good, Oats.
Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Just keep your eyes on the road ahead.
Exactly. If anything in front of us even looks like it's moving, we want to know.
Sen önüne bak.
Keep your hair on, Nick. Old Oak's got eyes like a hawk. I don't miss nothing.
Sakin ol diyor reis. Capon, ne yapıyorsun lan? Biz niye arkadayız ya? Geçti. Ara sahne.
Sir.
<clears throat> Ha bu şeyde vardı. Fragmanda vardı arkadaşlar aynen. Şimdi hatırladım. Fragmanda aynı bu sahne vardı.
Should we get ready for a fight?
Take it easy, Henry. They're wearing von Bergow's colours. They're from Trosky.
Surround them! Don't let them get away!
Oo.
Besides, I wouldn't stand a chance against them.
Hiç konuşacak gibi değiller bence.
Don't do anything foolish, fellas. Just follow my orders.
Ya sen ne emir vereceksin Allah aşkına?
Halt! What are you after here?
Sana ne lan?
Is this usually how you greet visitors, my good man?
My good man.
This is how we greet armed strangers when bandits are pillaging everywhere.
Can you not distinguish between a noble and a bandit, sir?
It's not always that straightforward these days.
Sir? Who are you?
Who are you people?
Sir Hans Capon of Pirkstein bear a letter for Sir Otto von Bergow from my master, Sir Hanush of Leip.
Bergstein. Ha, şimdi anlaşıldı. Belge demişti ya. Adamlar hazırda bekliyor bu arada. Her an oklayabilirler bizi. Kırmızılı iyiymiş ha.
This is indeed the seal of the Lords of Lipe.
Evet.
And unless I am mistaken, Lord Hanush of Lipe is on the side of King Wenceslas, while my master is a member of the League of Lords, who
Well, I'd...
Oo.
side with King Sigismund. So it would appear we are enemies.
Oo. We are enemy. Oy oy. Hazırlanın beyler. Biz girdik araya herhalde. Biz mi konuşacağız?
We're not enemies. We're carrying a message with the aim of putting a stop to the hostilities.
And who are you?
Henry, from Skalitz.
Açıklayalım. Nereden seçebiliyorum ha? Şimdi ekibin gözcüsü değilim ben. Asilzade'nin danışmanıyım ve bir elçiyim. Ben bir askerim ve Capon'un konuşayım. Bunu desem daha iyi. Lord Capon'u boş versen.
I'm Lord Capon's advisor and scribe, and now an envoy as well.
Ha, gene aynı şey çıkıyormuş.
From Skalitz, you say? The one that King Sigismund's Cuman forces plundered?
And slaughtered everyone.
Herkesin katledildiği.
Even so, I'm not going to Trosky as an enemy, but as a peace envoy.
Elçiye zeval olmaz be.
Even so, you're still strangers here, and armed strangers to boot.
Ha hocam elçiye zeval olmaz.
And as it happens, we're on the trail of just such a band.
Hadi be.
So why should I trust you?
Abi çete gibi mi görünüyoruz ya?
Biz çete miyiz arkadaş? Tamam, güven müven tamam, bunu geç. Şimdi şu biraz daha iyi. Konuşma yetenek daha iyi. Şu en alttaki de bir tık daha iyiymiş. Yeteneğim var yani. Asker olduğumuz için size haydutlar konusunda yardım edebiliriz. Yani.
We want to negotiate an alliance. We'll come to an agreement with your lord in Trosky, and maybe offer to deal with those bandits for you.
Evet.
After all, you haven't been able to track them down, so we can take matters into our own hands.
Ha, orta yolu bulalım ya.
So move aside and let us, dutiful knights, pass.
Don't provoke me, boy, or you'll pass to a place you don't want to be.
Biz elçiyiz abi. Aa, başarısız diyor ya.
Didn't you say you were a scribe?
Ya illa savaşacak mıyız?
Or are you trying to tell me you're a knight and a scribe? Don't try to pull the wool over my eyes.
Don't listen to him, Captain. He's traveling with me for the first time, and evidently he's got a bit above himself. We've come on the orders of Margrave Jobst of Moravia, and we bear a message from Sir Hanush of Leipa, Divish of Talmberg, and Radzig Kobyla.
Allah Allah.
Our message concerns the offer of an alliance that it seems you need as much as we do right now.
Hmm. All right then. You may carry on, but put your men in their place, sir, before their impertinence leads you into trouble.
Allah Allah.
Indeed I will. Thank you, Captain.
Bak sen ya. Oğlum seni yazdım kenara lan. Seni kenara yazdım. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım.
Sorry about the cold reception. You must be cautious. These bandits create mayhem, then vanish like ghosts. We'll be on our way.
Seni bulacağım.
Oh, so you won't accompany us to the castle to see your lord?
Sorry, sir, we can't. Listen, you won't make it to the castle before nightfall, and Sir Otto's orders are to not admit anyone after dark, especially while we're away. You'd best camp until daybreak.
I'll take your point. I mean, back home, the last time someone let a nobleman in trouble into their castle, we had to bombard it to get him out. <laughs> Is there uh, an inn in these parts, at least?
Uh, there is one, but it's a bit of a way out, and I'm not sure your lordship would like it very much.
God, what kind of a backwater have they sent us to? Uh, I just suppose we'll just have to manage somehow. Uh, good luck in hunting down those bandits. Uh...
Thomas, Captain at Trosky.
Thomas. Yazdım seni bir kenara Thomas.
Thank you. And sorry again.
Yazdım seni bir kenara oğlum. Seni bulacağım oğlum.
Farewell.
Seni bulacağım.
Oh well.
Haydi bakalım.
Well, this is a bit of a hold-up. What now?
What now?
Since there's no tavern within reach, we'll just bed down here for the night.
Geceyi ormanda geçireceğiz.
The pond looks inviting, and we've got wine enough.
Oo, gölet manzaralı. Güzel.
And what about those bandits?
Well, they're probably keeping their heads down, what with that big patrol combing the woods for them.
Peki Kapon hocam. <laughs>
Come on, fellas. We'll camp here on the bank. At least we can bathe.
Yıkanacak mıyız?
I stink almost as bad as the rest of you, and you lot are rank.
Bak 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 bizi çalıştırıyor, kendi yatacak.
Bothering me.
Evet. Atlar burada. Bu reis kim lan?
Henry!
Ratta ile Nicholas. Ne diyorsun reis? O at.
Come here. What's all the fuss about, Mutt?
Gel.
Are you that hungry?
Aç mısın kanki?
All right. I'll see what I can get for you.
Senin için bir şeyler bulalım kanki.
Henry, come here.
Evet reis.
Henry, what the fuck was that about?
Ya reis.
What was what about?
With that captain? I thought they got us all. The way you provoked him.
Ya sakin ol.
You're a noble.
Evet.
You can't let some lackey shit all over you.
Sen soylusun kardeşim yani.
Maybe, but I'd like to remain a living <laughs> noble.
At least no one got hurt.
Ne bu korkaklık ya.
He was just throwing his weight around.
You can't just let loose on anyone and everyone like that.
Söylerim abi.
That could really come back and bite us all in the arse.
Peki. As you wish.
If you think so, sir.
I do. It's an order.
Order. Ha, öyle oldu ha.
And keep quiet tomorrow in front of von Bergow. I'm here to do the talking. We'll deliver our message and fulfill our mission.
Tamam.
If we arrange a truce with the League of Lords, then Hanush will finally have to take me seriously.
Peki.
Don't fuck it up.
Eyvallah.
As you command.
Well, since you're so sure of yourself, how about stretching our limbs a bit after that long journey?
Pekala.
With a bit of swordplay?
You're in the mood for that after riding so long.
Certainly. So then, eh? Eh?
All right then.
Yapayım mı?
Just a bit of swordplay for the hell of it?
Seçenek vermedi.
Or should we have a wager?
Let's save the wagers for later.
Oh, you afraid?
Korktun mu?
Keep the biting remarks to yourself. You've got armor on, so just grab your helmet. Here's a practice sword for you. Have that ready too.
İyi hadi bakalım yapalım gel. Madem onu istiyorsun o kadar gel. Haydi bakalım. Çek kılıcı. Tamam. I'ya basalım. Bunu biliyorum zaten, gerek yok. Ver bunu. Hı. Haydi bak. Gel lan buraya. Vuramıyor muyum direkt? Hadi başlayalım. Haydi.
So, should we start?
Çocuğu eğlendiriyoruz, ne yapalım ya.
Do you think we're gonna fight with our... Put on your helmet and armor?
Haydi. Tamam. Ne giyeceğim başka? Ha bir de helmeti mi giy dedi. Ee, bunu mu giyeyim? Tamam. Haydi. Hah. Tamam. Haydi.
Can we start with the sword play?
Eline vereceğim şimdi hadi.
You've got your armor. Good. Did you deal with that dog of...
Haydi. Köpek bekleyebilir kardeşim.
Don't worry. Oh,
Haydi başlayalım.
I never knew you were such a... All right, let's go.
Gel. Gel seni bir dümdüz edeceğim yine gel. Gel. Ha. Oğlum kılıç ver lan.
Let's start.
Ver lan kılıcı.
Draw your sword.
hang on.
Oğlum dur çekeceğim dur.
Let's get warmed up.
Gelme öyle gelme. Ha?
I'll attack you a few times. You defend.
Go ahead. Impress me.
Hmm. Gel gel. Heh. Gel gel. Hop. Hop.
Is that the best you've got? I didn't even work up a sweat.
Well, you will soon enough.
Hı hı.
A foe in plate armor has to be worn down.
Gel gel, ben seni terleteceğim, gel.
Let's see it then. Attack properly now. A longer sequence.
Tekme atma lan. Heh. Hı.
You want to wear me down like that?
Ben sana bir yorum yapacağım ha. Heh.
Very nice exchange, Henry.
Şöyle şöyle. Hı. Tamam.
Enough!
Now you're warmed up, eh?
Yeter diyorsun ha.
<sighs> Yeah. But you're pretty winded yourself.
Yoruldun mu lan?
While you're attacking, you still have to take care you have strength left to defend.
Tamam, ben kendimi koruyacağım şimdi.
Uh, save the advice and try it yourself.
Hadi gel bakalım.
Gladly. On guard!
Haydi. Gel vur hadi. Vur. Vursana oğlum.
Keep back more!
Hadi vur.
Cover, for Christ's sake!
Tamam. Vur. Vur. He?
Nice.
Hadi. He?
Good.
Vur. Hadi bir daha. Vur. Gel gel gel, kaçma, vur vur. Vur. He?
Nice.
Hadi iki tane daha. Vur.
That's the way.
Aferin. Bir tane daha vur hadi.
Good.
He? Tamam.
Oh, that's enough.
Bitti mi?
No one's ever won a duel just by blocking. You've got to make an opening to strike back.
Gelme lan.
And you do that by means of a perfect block.
Yürü. Vursana şunu bir tane.
Perfect block, eh? You've become a real swordsman.
Mükemmel blok ne ya?
Start your attack then.
O yapamadım.
You have to move sooner.
Hadi vur. Vursana lan.
Leave me some room.
Vur hadi.
No! You only block after I start swinging.
He tamam.
Pretty good.
Heh tamam. Bir daha yap. Hı. Vur.
Nice, Henry.
He. Hop. Tamam.
Nice. But what about a riposte? Reckon you can manage that?
Why wouldn't I? Nothing to it.
Başlayalım hocam.
I just follow up a perfect block immediately with a strike. I'll show you.
Seni bir yere sereceğim.
Get ready.
Hadi.
After covering, you have to strike straight away.
He. Gel. Vur. Hadi vur. Gel gel. Heh. Hop.
Sweet!
Haydi bakalım. Heh. İşte böyle.
Well, you're not as good as Captain Bernard, but that wasn't bad.
Be sure to remember, if someone gives you a riposte, you can still fend it off with a perfect block. And it's best to follow up right away with your own riposte.
Bizimki hala öğretiyor.
Well, yeah, right. But what if I want to attack in such a way that you can't make a perfect block?
Then it's best to attack at a spot where your opponent isn't covered, where he's not holding his weapon. You defend, and I'll show you how.
All right, come on then.
Haydi bakalım. Gel gel.
Oh, nice, Henry.
Hop.
Nice work, Henry.
Oğlum bir savun kendini ya. Hı.
All right, all right. I get it. For Christ's sake.
He.
Enough demonstrations and explanations.
İşte böyle ağlarsın.
Let's have one training duel to finish up, eh?
Indeed. And let's have a wager to spice things up.
Hmm.
How about one hundred groschen?
Ne yapalım?
A hundred?
Yükselt lan bahsi.
How about two hundred?
Seni yere sereceğim lan.
Are you feeling confident or not?
Fine, two hundred.
Hadi.
On guard. The first hit.
Hı. Heh. Gel gel. Gel gel. Vur bakayım. Vur vur gel. Hop. La vuramadım. Dur dur. Gel gel. Gel gel. Yok birazcık şey yapayım. Stamina gelsin. Stamina gelsin. Gel vur. Yapamadım. Yapamadım. Birazcık şey yapayım, stamina gelsin. Seni yere sereceğim oğlum, gel gel. Heh.
All square again. Well done.
Oğlum dur dur.
That one hit the spot.
Birazcık stamina gelsin. Yoruldum.
Oh, you haven't got a hope.
Vur bir daha. Hı. Gel gel. Düş lan yere.
And another.
Birazcık soluklanacağım. Hı. Gel gel. Yoruldun mu lan? He? He? He?
That one hit the spot.
Dur. Bloklayamadım dur. Ne oluyor, ne yapıyorsun lan?
Weren't expecting that, were you?
Evet, bunu beklemiyordum. Aa, yenildim lan.
And you've had it. I'd say the victor is clear. I'll get my winnings from you later. Now it's time to eat.
Neyse.
Oh, that swordplay has given me quite an appetite.
Olsun.
Let's get some grub.
Evet neyse arkadaşlar. Ya yeter bu kadar. Webcam'e geçeyim. Tamam. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Devamını getiririz. Oynarız gene tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.